Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kare lif modelinin yapımını paylaşacağım. Mavi, yeşil, sarı ve krem renklerde ipler kullanacağım. Ee, her renk geçişlerinde, yani şu üç rengin geçişinde krem renk olacak. O yüzden ilk önce krem rengimle başlıyorum. İlk önce zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Ne kadar yapmak istiyorsanız, eğer uzun lif yapacaksanız zinciri fazla çekmenize gerek yok. Şöyle bir on beş santim olsa yeterli. Kare lif yapacaksanız da yaklaşık bir yirmi yirmi üç santim olması lazım. Göz kararı birazcık e, zincir çekeceğim ben. Zeminini zincir çekerek oluşturuyoruz. Bu şekilde zincir çekerek başlayalım. Zincirimizi çektim. Şu kadar oldu arkadaşlar. Burada tam e, kırk tane zincir var. Şimdi ilmeklerimize geçiyoruz. Şöyle ilmeğimi birazcık uzatıyorum. İpi tığın üzerine almadan ikinci zincirin içerisinden bir zincir çekerek ilmeğimi çıkarıyorum. Şöyle. Zincir çekmeden direkt de çekebilirsiniz şu şekilde ama böyle e, bir üst sırayı yaparken bozulabilir. O yüzden şöyle yapıyorum. İçerisinden çekiyorum. Böyle daha sabit oluyor. Bakın. Dip dibe her bir zincirin içerisine zincir çekerek ilmeği uzatıyorum. Ve uzattığım ilmekler de tığın üzerinde kalıyor arkadaşlar. Şöyle. Bunu sadece lif olarak düşünmeyelim. Farklı modeller de yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi, bebek yelek modeli. Kendinize etol şal, yap-, şal yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Farklı alanlarda kullanabileceğiniz kolay, güzel bir model. Her bir zincirin içerisine zincir çekiyorum ve ilmeği uzatıyorum. Şöyle. Bakın. İlmeklerimiz bu şekilde. Sıramızı sonuna kadar tamamlayalım. Sıramızı bitirdim arkadaşlar. İlmeklerimi aldım. Tığımı buradan çekiyorum. Yani şu şekilde de çıkarabilirsiniz. Şöyle daha rahat olur. İlmeklerimiz böyle. Hemen çeviriyorum. Bir sonraki sırayı yapacağım. En son aldığım ilmeğin içerisinden tığımı girdiriyorum. Şöyle. Diğer ilmeğin içerisinden geçirerek sık iğne ile bu sırayı tamamlıyorum. Şöyle. İlmeklerin boyutunu istediğiniz uzunlukta çekebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar e, uzun yaparsanız modeliniz o kadar çabuk ilerler ve daha hafif olur. Bakın. Çabucak bitebilen bir model. İkinci sırada bu şekilde oluyor. Bu boyutta.
Sık iğne ile ikinci sırayı tamamlayacağız. Sonra diğer rengimize geçeceğiz. Şöyle. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Şimdi diğer rengimize geçiyorum. Krem rengi koparmayacağım. Diğer rengimizi de yaptıktan sonra kremle tekrar devam edeceğim. İpimi sabitliyorum. Kaldığım yerden, yani şuraya sabitleyeceğim. En sonki yaptığımız ilmeğin içerisine yeşil rengimi sabitledim ve ilmeği uzatıyorum şöyle. Hemen yanına, yanındaki ilmeğin içerisinden bir zincir çekip ilmeği uzatıyorum. Bu şekilde bakın. Birinci sırada yaptığımız gibi zincirlerin içerisinden birer ilmek alarak uzatıyorum. Şu uzunluğu kendiniz belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar ilmeklerimizi alarak devam edelim. Şöyle. Sıramızı tamamladım. İlmeklerimi aldım. Şu, şu şekilde çekmiyorum arkadaşlar ki ilmeklere takılmasın tığın ucu diye. Şuradan çekiyorum. Bakın. Şimdi e, bir sonraki sırayı yapacağım. Çeviriyorum. Şöyle. İçerisinden geçiriyorum. Krem renkte olduğu gibi her bir ilmeği sık iğne ile ipi tığın üzerine almadan kolaylıkla topluyorum. Şöyle. Sıramızı tamamlayalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Üzerine bir sıra krem renkle yaptım. Krem rengi koparmıyorum. Yeşil rengi kopardım. Şimdi tekrar sarıyla başladım krem rengin üzerine. Aynı şekilde yapacağız. Her sıra aynı şekilde ilerliyor. Zaten modelimiz iki sıradan oluşuyor. Birinci sıra böyle ilmek almalı bir sıra. Zincir çekerek ilmeklerimizi alıyorum. Yani zinciri çekiyorum, ilmeği uzatıyorum. Şöyle. İkinci sırada da aldığımız ilmekleri topluyoruz arkadaşlar.
Her bir ilmeğin içerisine eksik ya da fazla yapmamamız lazım. Yoksa modeliniz artar ya da eksilir. Bütün ilmekleri alarak sırayı tamamlıyorum. Şöyle. Sıramızı tamamlayalım. Sıramızı tamamladım. Şimdi ilmekleri teker teker toplayacağım. Şöyle her bir ilmeğin içerisinden sık iğne ile yan yana topluyorum bu şekilde. Modelimiz istediğiniz uzunluğa gelinceye kadar aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Tek renk de yapabilirsiniz. İki renk de yapabilirsiniz bu modeli. Böyle benim gibi rengarenk de yapılabilir. Yapımı çok kolay. Böyle. Birkaç sıra yapalım. Modelimizi tamamladım arkadaşlar. Birkaç sıra daha yaptım. Bu şekilde yazlık güzel bir örgü modeli. İstediğiniz alanlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bununla yelek çok güzel olur. Bebek elbisesi de yapabilirsiniz. Rengarenk, cıvıl cıvıl güzel bir model. Yapımı da oldukça kolay. Arkası da şu şekilde. Modelimiz böyleydi. Eğer lif modeli olarak yapacaksanız kare lif haline geldikten sonra e, herhangi bir kenar oyası modeli uygulayabilirsiniz. Eğer uzun lif modeli yapacaksanız da bittiğinde buraya bir kulp yapıp daha sonra kenar oyasını yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz modelleri uygulayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.